Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz? Adınız soyadınız nedir acaba?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sefa geldiniz. İsmim İsa Özyurt. Aslen Günebakan köyündenim ama Niksar'da ikamet ediyorum, Fatih Mahallesi'nde. Daha önceden memurduk. Memurluktan sonra inşaat sektörüne atandık. İnşaatla halen uğraşıyorum ama bunun yanında Günebakan köyünde kendi arazim olduğu için orada ürün yetiştiriyorum. Günebakan'da bir farklılık, farkındalık oluşturmak, hatta Niksar'da bir farklı ürünlerle tanışmak için uğraşıyoruz yani. Bunların başında Gojiberi geldi. Yaklaşık 5-6 sene önce. Gojiberi Niksar'a uyum sağladı ama yükseklere sağlamadı. Biz genelde deneme yanılma yöntemi, hangi ürün nerede güzel yetişir, onun farkına varmak için. Bir de ben şunun farkındayım. Mesela bir yerde bir ürünün yabanisi yetişiyorsa bunu yetiştirmek daha rahat oluyor. Mesela bizim Günebakan'da eskiden patates meşhurdu. Şimdi fasulye meşhur. Ama bunun siz de daha önceden konuştuk, patentini alınmadı. Yani tüccar gelsin de alsın diye bakılıyor. Bir toplu bir kooperatifleşme veya bir bu şekilde birliktelik olma çabasına gidilemedi. Gidilse daha güzel olacaktı. Ve son günlerde <laughs> paylaştığımız üzere bu dağ kekiği biraz daha şey oldu. Dağ kekiği de kekiğin olduğunu biliyorduk ama bundan 3-4 sene önce İstanbul'da çalıştığım bir yerde dağ kekiği ekmiştik. Yaklaşık şöyle bir 50 metrekare falan bir alandı. Orada tanıştık. Bizim bunun dağlarda zaten gerek kaya kekiği gerekse dağ kekiğinin var olduğunu biliyorduk. Tabii daha önceden onu da toplamıştık hatta. Bu sene yine onun üzerine bir gittim. Bayağı bir toplama yaptım. Yaklaşık 5-10 kiloyu buldu. Zaten bunun bir çuval topladı mı bir kilo anca geliyor kurudu mu. Aynı nane gibi bir ürün. Genelde kış mevsimlerinde çayı güzel oluyor. Tabii yemeklere, dolmalara, meşhur bizim Tokat sarmasına falan güzel oluyor. Etlere.
Yani bizim amacımız kendi çapımızda.
Evet. Peki bu kekik olayına gelecek olursak dağlarda kendinden yetişiyor dediniz. Bunun toplaması ve bunu kurutması falan işlemi nedir? Zor mu oluyor?
Gayet basit. Zaten kis yerlerde, toprağı az olan böyle kayalık yerlerde yetişiyor. Keserek topluyorsun veya tarladaysa sökerek topluyorsun, kökünü ayırt ederek. Aynı nane gibi veya diğer böyle ev ürünleri gibi kurutuyorsun ama gölgede kurutulacak. Tekrar halburdan geçirip eleyip bazen tohumunu da alıyorum ben onu ekeceğim. O şekilde paketleyip 100'er gram, 200'er gram, 500 gram o şekilde pazarlıyoruz.
İsa Bey, arkanızda patatesler görüyoruz. Malatya'nın meşhur patateslerini. Siz kendiniz farklı patates üretmiş söylemiştiniz. Kaç çeşit patatesimiz var burada? Özellikle nedir acaba?
Şimdi burada 4 çeşit patates var. Birisi Batum sarısı. Geçen sene bunu aldım. Geçen sene biraz iklim dolayısıyla san vurdu. Pek güzel olmadı. Bu sene çok güzel oldu. Yağışlar da iyi oldu bizim yaylada. Batum sarısı çok güzel oldu. Bunun yanında yuvarlak Başçiftlik sarısı var. Bir de uzun bizim güne bakan sarısı var. Beyazı pardon. Beyazı var. Başçiftlik beyazıyla. Şu sarılar, patatesler belli zaten şeyin dışında. Çok güzel sarı. Genelde pazarlık biraz daha parlak bunlar. Pazara giden. Ya şimdi parlak olması veya irilik, ufaklık iriliğin yanında lezzet önemli tabii. Ben şimdi şeye de yazıyorum. İlla ki bir Canik Dağları ya bizim buralar. Bizim orada da Kızlar Dağı derler. İlla ki o dağın nefesini alacak, oksijenini görecek bu patates. O zaman çok lezzetli oluyor. Tabii yer olarak, konum olarak bizim orada 1200 metre rakım yaylamız. Onun da etkisi var. Susuz yetişiyor. Onun etkisi var. Ya bir ürünü bir yerde yetiştirirken tabii onun doğal olarak yetiştiği yer önemli. Bu şekilde.
Teyzeciğim kolay gelsin. Burada yaptığınız işlemi bir anlatır mısınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Sağ olasın, biz her şeyi doğal yaparız. Fasulye, kekik, ceviz, ondan sonra patates, ne isterseniz. Goji beri, her şey yaparız kardeşim. Her şey doğaldır.
Şu anda burada ne işlemi yapıyorsunuz? Bu nedir?
Kekik, dağ kekiği.
Kokusu da geldi bu tarafa doğru.
Çok güzel kokuyor.
Ya dağlarda kendinden yetişip siz mi topluyorsunuz?
Evet, evet, evet. Çok güzel.
İsa Bey, fasulye ve patates haricinde siz bayağı bir aktif çalışıyorsunuz aynı zamanda bağda bahçede ve fenomen oldunuz bu konuda da. Başka hangi ürünleri yetiştiriyorsunuz acaba?
Benim fenomenlik kendi doğal olarak fenomenlik zaten. Yani fazla aşırı bir değil de kendi çapımda yapıyorum. Mesela fasulye. Bizim oranın Günebakan'ın şeker fasulyesi. Bu sene de çok güzel randıman oldu. Kilosu 150 ile 200 arasında gidiyor. Bunun yanında akkuş sırık fasulyesi yaptık. O da çok güzel oldu. Ayrıyeten bu mercimek, ince mercimek bizim orada, yaylada. Lezzet bakımından çok güzel bunlar da. Mercimek yapıyoruz bu şekilde. Artı rahmetli babadan kalma ağaçlardan cevizlerimiz var. Yerli cevizlerimiz burada. Bunların lezzeti de farklı oluyor yani. Çentur, bilmem ferror, onlar da iyi de onlar pazarlık. Bunlar da evlerde yemelik olarak lezzetli oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Çalışmalar bakımından bayağı insanlara örnek teşkil ediyorsunuz sonuç itibariyle. Kimisi vardır sadece bir üründe takılı kalır.
Şimdi şunu alayım. Şu nohut mesela bizim Günebakan'da 1200 rakım öte denen mevkide ben yetiştirdim. Domuz bunun bir numaralı düşmanı. Misirle bunun. Ama ben beli benzer yani fazla da bir şekilde değil de normal bir çitle çevirdim ama yanına bir dönüm bir lavanta ektim. Lavantanın kokusuna gelmiyor dediler. Deneyim dedim. Gerçekten de gelmedi ve nohut da randımanlı oldu. Güzel oldu. Çok güzel pişiyor. Farkındalık şöyle oldu. Hani kırsal kesimde farklı bir ürün. Ben her zaman şunu savunurum. Niksar Ovası için de demişimdir. Niksar'da da bir ürün üzerine odaklandığın zaman mesela bu sene patates para etmedi. Ellerinde kaldı. Bir ürün üzerinde değil de farklı farklı çiftçiysen hani biri para etmezse diğeri onu amorti etmesi lazım. Ben onu savunuyorum ve onun üzerine gidiyorum. Yaptığım işlerde de ve öyle tavsiye ediyorum köylüme de.
İsa Bey, bu da dağ kekiği dediğiniz.
Evet, bu da dağ kekiği. Doğal olarak yetişen yerlerden topluyoruz. Bu şekilde gölgede kurutup aynı nane gibi paketliyoruz bu şekilde. Genelde çay oluyor yemeklere. Çay çok güzel oluyor şeylere.
Aroması falan nasıl acaba?
İçersen görürsün. <laughs> Ben içtim.
Tavsiye ediyorsunuz.
Tavsiye ediyorum. Yani C vitamini var içerisinde. Gribe, nezleye karşı. Kış geliyor. Tavsiye ediyoruz.